elli milyona çıkacak o sayıları, yani yedi tane sayıyı bugünden bildiğimi iddia ediyorum. Bu bir tahmin tabii ki. Ee, ve şu anda da bu zarfın içerisinde.
Ne diyorsun?
Evet.
Ben şimdi bu zarfı alsam ve gitsem ve bunun içindeki rakamları oynasam.
Oynayamazsınız çünkü bu bir piyango ve e, doğru rakamlara e, eşdeğer bileti bulmanız gerek.
Ama böyle bir şey değil tabii olay. Bu şu, bir bilet var. Bu biletteki rakamları Enis Bey tahmin etti ve burada var. Tahmini diyor ki ben bu rakamları biliyorum ve bunun içine koydum. Ben inanasım gelmiyor. Fakat bu bir gösteri. Bunu noter huzurunda yapacağımız için, yani noterimiz biraz sonra gelecek ve bu kasa kapanacak.
Evet.
Notere mi vereceğiz sonra bu kasayı?
Tabii kasayı notere vereceğiz ve e, açılana kadar da e, ben dediğim gibi asla dok...
Şimdi kasaya gidiyorum.
Tabii.
Kasayı hep gördük ekranda. Az önce noterimiz geldi ve bana teslim etti. Avukatımız da burada. Beraber mi açsak, ne yapsak? Ha? Dur. En sağlam avukatımın yanında açayım.
Ben tutayım.
Tamam, peki. Siz tutun. Enis Bey, kasaya öyle bakıyorsunuz ki sanki oradan bir şey yapıyormuş gibi valla. Beni evet. Dur, kemerim açıldı bu şimdi.
Ve gözümü kapıyorlar burada.
Vallahi kapatıyorlar adamcağızın gözünü.
Ben kalkayım şöyle.
Ama gözle olabilir mi?
Şimdi bunun şifresini biliyor mu bilmiyoruz.
Şifreleri öğren.
Söyleyeyim artık.
Söyleyin artık.
Peki şifresi yetmiş altı on dokuz yazıp sağ alt köşeye basmanız gerekiyor.
E yazıyor ya, mı basacağım?
Evet. Yeşil yanacak bir yerde.
yetmiş altı on dokuz E.
Ve E'ye basın.
Açıldı. Açılmadı. Ha. Hadi bismillah.
Kasa açıldı mı?
Kasa açıldı. Vallahi benim bıraktığım gibi duruyor burada.
Parmağınıza yine dikkat edin, düşmesin kapak.
Şöyle bir çevirin. Şöyle bir çevirin.
Tutuyorum.
Alıyorum içinden. Başka bir şey yok. Şöyle kendi ellerimi de göstereyim de benim zaten ne yapabilirim de. Peki, zarfımız çıktı. Bu zarf, hatta üzerinde Nadide Sultan vardı o gün, onun imzası var, benim imzam var.
Evet.
otuz bir on iki iki bin on üç Milli Piyango tahmini Enis Talas'ın imzalarımız da burada. Açıyorum zarfı.
Açın.
Bakalım içinden. Nasıl kapatmışsınız bunu böyle? E burada iki tane şey var. İki tane mi zarf var?
Evet, sürpriz olduğunu söylemiştim.
Aa, bir beceriksizimdir ki ben de şey açma konusunda. İki tane zarf var. Ha bu ne? Ha C D mi bu?
Evet, bir C D var. Önce bir numaralı zarfı okumanızı rica edeceğim. E, bu arada yırttığınız zarfı da kontrol edin lütfen.
Peki C D'yi avukatımıza.
İçinde herhangi bir şey var mı?
Peki bakın orada bir şey var mı?
E, yani bir yazıcı bir şey, herhangi bir şey.
Yok yani benim görebildiğim zaten yok. Şu C D'yi size vereyim. Siz tutmaya devam edin.
Size yazılmış özel bir
Sayın Zahide Yetiş, yirmi dört on iki iki bin on üç, yani bu zarfı koyduğumuz gün. Şöyle göstereyim. Milli Piyango'nun otuz bir on iki iki bin on üç tarihinde yapacağı çekilişin tahminini ikinci zarftaki C D içinde bulacaksınız. Şimdi lütfen ikinci zarfı alın ve içinden çıkacaksınız.
tahminlerimi dinleyeceksiniz.
Rakamları görüyorsunuz şu anda.
İlk olarak yılbaşı piyangosunun hangi tip bileti çıkacağını tahmin etmeye çalışacağım.
Müziği kısalım mı? Müziği alalım.
Bana göre büyük ikramiye çeyrek bilete çıkacaktır.
Tamam, bu kolay. Çoğu zaten çeyrek bilete çıkıyormuş.
Kolay. Ve son olarak büyük ikramiyenin sayıları karışık olarak yedi,
yedi var.
dört,
dört de var. iki tane var hatta.
bir,
yedi yandı, dört yandı, bir, biri de yakalım.
beş,
Vallahi biliyor.
dört,
dört.
iki
Ah.
ve bir olacaktır.
Ah.
Hepinize saygılarımla.
Siz bir şey anladınız mı bu işten? Vallahi bildi. Bir şey söyleyeceğim. Yani